Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber, yanımda hiç kimse yok. Yok, yok, size oyunu göstereceğim. Ben bu oyuna başladım arkadaşlar. YouTube kanalımda hep bu oyunu paylaşacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Artık size tanıtacağım bu oyunu şimdi bugün. Burada bizim envanterimiz var arkadaşlar. Oyuna ilk başladığımızda bir yumruk zaten ana olan şey, bir de bu anahtarı veriyor bize. Ve bir de şunu veriyor arkadaşlar. Hediye geliyor. Hiçbir şey yapamıyoruz bununla. Ha, ondan sonra ha, bunlarla ha, bir şeyler satın alabiliyoruz. Kıyafet falan. Ha, oyunun kendi shop'u var. Bir de World'un shop'u var arkadaşlar. Onları da size göstereceğim bugün. Çok uzun tutamayacağım videoyu arkadaşlar, tanıtım videosu olduğu için. İlerleyen zamanlarda çok uzun tutmaya başlayacağım arkadaşlar. Ya buradan Exit World deyip çıkabiliyoruz. Oyunda serverlar var, world'lar var. Ya da bu kapıdan çıkabiliyoruz. Arkadaşlar çıktım. Q'de Q Türklerin ve yabancıların olduğu bir yer. Ama yapımcısı Türk olduğu için serverın orada genellikle Türkler var. Ama oyunu yabancılar da oynadığı için için in yabancılar da var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu benim ilk videom olacak. Kanala abone ve bu videoya beş like gelsin, yeni seri gelecek. beş like gelmezse de canınız sağ olsun, yeni seri gelecektir. Evet. İlk size dünyanın en iyi dünyası, oyunun en iyi satın alma şeyini de göstereceğim. Bu yer oyunun en iyi yeri, en iyi satın alma yeri arkadaşlar. Benim bir sürü setim var arkadaşlar. Ama bir düzenleyemedim envanterimi. Bazı dünya setlerimi en şey haritam odamda bıraktım. Yani şeyde bıraktım. Odam dedim, World'ümde bıraktım. Ben o, o odayı demeye alışmışım. Ar işte işte böyle arkadaşlar. Buradan bir şeyleri satın alabiliyoruz. Burada setler falan var. Böyle yüz altmış world lock mesela. World lock'larda bir şeyleri satın alabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada itemler var. Ama item alacaksanız size bir dünya önereceğim arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim. Buradan çıkacağım. Şöyle çıkalım hemen.
Böyle yazıyorsunuz arkadaşlar ve enter diyorsunuz. Olmayabilir arkadaşlar ama ben var diye biliyorum böyle bir dünya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey yokmuş. Kazıklandık. Ya da var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Sakın denemeyin. Arkadaşlar bakalım buraya. Burada da bir şey yok. Ya da var mıymış arkadaşlar? Yokmuş arkadaşlar. Yokmuş arkadaşlar. Ondan sonra bir tüyü göstereyim arkadaşlar. Ama ben başka item şeylerini biliyorum arkadaşlar. İtem dünyalarını. Onların adını hatırlarsam size gösteririm arkadaşlar. Yanlışlıkla türden çıktım, pardon. Arkadaşlar böyle e, herkes var işte, yabancılar falan. Böyle trade ya da sohbet yapıyorlar arkadaşlar. Ama küfürlü sohbetler olabiliyor. Siz onlara bakmayın arkadaşlar. Ar- ar- o yüzden siz kötü şeyler öğrenmeyin yani. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar. Burada sohbet falan edebiliyorsunuz. Trade falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arka tarafta da böyle olabiliyor arkadaşlar. Orada bank falan var. Ağaç var işte. Burada Türk bayrağı var. Bakın burada birileri var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi geçelim benim dünyama. Hızlıca. Sizin de dünyalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim dünyam bu arkadaşlar. Ben burada a, seed falan yapıyorum arkadaşlar. Farm yapıyorum. Burada ağaçlarım var. Burada portal ağaçlarım var. Arka tarafta da portal ağaçlarım var. Böyle abi. Ondan sonra taşlar falan var orada. Taş ağaçları falan. Arkadaşlar karakter yavaşlattı. Heh, arkadaşlar şu gösterdim. Şu az önce üstüne vurduğum şeyden alırsanız dünyanızı kilitliyorsunuz ve bu yeşil şeyler içindeki şeyleri farklı kişiler kıramıyor. Ama ben izin verdiğim kişiler görebiliyor. Arkadaşlar burası böyle kırık değildi normalde. Evet, ben yanlışlıkla yaktım burayı. O yüzden öyle oldu. Burada da portallar var. Öyle portal seed'i falan.
Benim dünyam böyle arkadaşlar. Bir de benim arkadaşımın dünyası var. Onu takip edenler tanır. Adı kanalın adı arkadaşımın Ali H P Win. Onunla beraber çektiğimiz videolar da var. Var arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi size o arkadaşın dünyasını göstereceğim arkadaşlar. Oraya gelip sohbet, trade falan yapabilirsiniz yani. E, adı Sakarlar. Sakarlar. Benim tam dilim dönmüyor olabilir arkadaşlar. Burada görürsünüz zaten. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir word. Art yani. Ve bahçe arkadaşlar. Burada ben genellikle burada olup şey yazıyorum. Şöyle yazıyorum. Hoş gel. Ama büyük harfle yazıyorum hep. Yanlış yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yarın yayınlanmış olur galiba. Bilmiyorum ne zaman yayınlayacağımı. Ben genellikle burada durup böyle yazı yazıyorum. İşte arkadaşlar böyle. Ondan sonra burada arkadaşımın yazdığı şeyler var. Ondan sonra burada arkadaşım size e, V L falan dağıtıyor. O çekiliş yapıyor arkadaşım. Onun kanalını ta- takip etmeniz ve onun kanalını beğeni olmanız lazım. Videolarını beğenmeniz lazım. Öyle çekilişler yapıyor ve çekilişi kazanana on V L ya da yirmi V L falan çok fazla şeyler. Hatta bugün Noel Baba kılığına girip insanlara istediği şeyleri verdi. üç yüz elli V L'lik şeyler falan verdi. Yani arkadaşımla böyle şeyler yapıyoruz. Arkadaşımın V L'si olmadığı zaman ben de kart sağlıyorum ona. Böyle arkadaşlar bu World'de işte arkadaşımın World'ü. Ben çıkayım şimdi. Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah geçecek benim öğretmen. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bir dahakine ne yapayım yani onu size anlatın. Yani içerik olarak ne yapayım arkadaşlar? Size tanıtabileceğim kadar tanıttım oyunu. Arkadaşlar yani. Böyle arkadaşlar portlar portalla da ve kapıyla da bir yerlere ışınlanabiliyorsunuz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Yanlışlıkla kanadımı çıkardım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.